Evet arkadaşlar.
Kupa.
Şimdi hareketlerimi size göstereceğim.
Yok lan, nereye lan?
Valla. Ya öf ya.
Şimdi şu telefonu bir yere
Ya öf ya.
Bak.
koyalım.
Bir kupa.
Hemen göstereceğim.
Bak.
Bence şurası olur.
Şu kostümüm var mı?
Çok yukarıda oldu. Ama burası.
Ne? Ya ben de Pink Altın kostümü alacağım artık.
Evet.
Lay na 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 ne ne ne.
Ali Kerem.
Evet arkadaşlar.
Brawl Stars'ta şeytanlar melekler etkinliğe geliyor.
Burası kale.
Ne zaman?
Şurası tam.
Temmuz ve Ağustos'ta.
Evet arkadaşlar.
Oh, çok güzel o, değil mi?
Burası kale.
Harbi ya, star hediyelerinden çok güzel şeyler çıkıyor.
Evet, kostümler.
Allah.
Posterler.
Lan Ali Kerem yık evi.
İstiyorsanız Erenköy istasyonuna gelin, sizle top oynayalım.
Posterler 50 mi çıktı?
Ali Kerem istiyorsan evi de yık.
Arkadaşlar bu topta oynaması da zor biraz yani. Şöyle
Kim öldü lan? Miko'ya öl seni döverim.
Miko güçlü oğlum.
Lan Miko nereye güçlü?
Çok güçlü, gizemli.
Zıplıyor altı üstü.
Lol.
Emir, sen Edgar'a ne dersin?
Ne olarak?
Ender mi dersin, Süper Ender mi, Destansı mı, gizemli mi?
Ya Ali Kerem.
gol gol gol
Gizemli mi?
Şu kulaklığı da al.
gol Roşita.
Destan, Ender mi dersin?
Ver.
Ender mi dersin, Süper Ender mi?
Ali Kerem şurayı düzeltir misin?
Ender mi dersin Edgar'a? Süper Ender mi dersin, Destansı mı dersin? Gizemli mi dersin?
Öf Ender.
Ender mi? Neden Ender?
Sen sor diye.
Arkadaşlar şimdi ben size çalışma aletlerini göstereceğim.
Yoksa ilk savaşçılardan mı?
İlk savaşçı.
Böyle çalıştığınızda çok güzel olursunuz arkadaşlar.
Ya ne ki
Baba pro olursunuz.
Oğlum bak yapma, hastalığın mı var?
Lan ne?
Arkadaşlar böyle evinize yapabilirsiniz. Kalemlerle değil ama kalemlerle de olur ama böyle arasından geçmeyi istiyorsanız.
Oğlum ne yapıyorsun? Ya Can şunları koy.
Arkadaşlar şimdi Emir çok kızıyor. Ama ben size bir göstereceğim. Sonra arasından geçiyorum bunların. Sonra da kaleye şut çekiyorum. Sonra top bana geliyor. Yine arasından geçiyorum. Arkadaşlar.
Hayır.
Bu arada bu çubuklar
Ne? Hep bal aldı.
insan yani insanların. Evet arkadaşlar şimdi topluyoruz bunları.
Yeter.
Başka bir şey göstereceğim size.
Allah'tan Can Ali Kerem'den daha uslu.
Evet arkadaşlar
Koy.
Nerede lan?
koyduk. Şimdi merhaba.
Ne?
Bu da Emir.
Telefon nerede?
Allah'ım. Ya Rabbi.
Öyle mi? Evet arkadaşlar. Şimdi
Ya.
Evet. Ben size gol çekişimizi söyleyeyim.
Can bak çok dağıtma.
Şu. Sonra bu arada gördüğünüz gibi burada Barcelona formam var.
Senin
Arkamda da Messi yazıyor.
Wi-Fi'yi yapsana be. Sen nasıl aldın lan?
Sence ben futbolcu olur muyum olamaz mıyım?
Parayla.
Yoruma yazmayı unutmayın. Like, abone.
Senin zaten bir bokun para olması dışında.
Hiçbir şey değişmez yani.
Her bokun para.
Böyle vuracağım kaleye.
Bu net YouTube de.
Siz duydunuz mu? Kaleyi kırdım resmen.
Can, dur. YouTube de net parayladır.
Evet arkadaşlar, şunu bir daha şuraya koyduk.
Gerçek mi?
Evet. 200 TL.
Yemin et.
Evet arkadaşlar.
He.
Evet çok ucuz.
Top bir yere gitti galiba. Ah, top şurada.
Bu kadar ucuz olamaz.
Galiba.
Like.
Arkadaşlar o kadar sert vurdum ki top bir yere gitti. Evet arkadaşlar. Top bulunamıyor. Tamam. Kim attı? Evet arkadaşlar, top burada. Bir vuracağım ya.
Gol.
Peki.
Bu arada Emir'in annesi resim yapıyor.
Ressam.
Ressam. Okullarda böyle ressam.
Oğlum şunları koy ya.
Okullarda resim yapıyor.
Şunları koy.
Ve ben koyamam. Evet arkadaşlar.
Can senin yapacağın işin ya.
Emir'in yaptığı resme bakar mısınız? Ben ama bunun daha iyisini yaptım. Nasıl sence? Güzel mi kötü mü? Evet arkadaşlar. Bu Emirler falan çok komik. Evet, bazen öyle olabilirler.
Mikoko çok kolay bu.
Ben de alıyorum. Bende de var ki. Ya abi bana saldırmayın ya.
Renkli modeli var mı?
Var.
He. Göster lan.
Hiper şarj forma mı diyorsun?
Renkli modeli.
Oğlum.
Sende özel partiler nasıl yok, bende var?
Oğlum ben de anlamadım ya.
Ver bakayım bir. Sende yanlış bir şey var. Ya dur.
Bekle. Ya bir çık.
Ben sana yapacaktım.
Ayağını çek.
Arkadaşlar beni seviyorsunuz. Kanala Can abi sen çok iyi futbol oynuyorsun, seni çok seviyoruz yazın. Kalp ve topu koyun.
Şey.
Küfür etme lan. Küfür etme lan.
Bitti mi bitti?
Lan deme lan. Lan deme lan. Babam kızıyor lan. Lan.
Ver. Video bitmiş.
Evet arkadaşlar, video bitti gördüğünüz gibi. Hadi bye bye.